Diyarbakır surlarındayız. Kadim Diyarbakır surları. Burası Keçi Burcu. Şu taraf Yeni Suriçi. Hendek olaylarından sonra yeni yapılan yerler. Keçi Burcu, tarihi Diyarbakır. Tarihi Keçi Burcu'nda ünlü düşünür Cezeri'nin sergisi var. Şu anda Cezeri'nin balmumdan heykeli, zamanında yapmış olduğu şifreli kilit sandık, kripto sandık. Keçi Burcu'nda tarih kokan bir sergiye denk geldik. Çağın bilim insanı El Cezeri'nin meşhur tarihi Keçi Burcu. Mekaniğin babası olarak kabul edilen Cezeri gerçekten de çağın filozofu olarak biliniyor. Yaptığı şeyler, zamanda yaptığı eserler, sanat eserleri görünüyor. Tavus kuşu otomatik lavabo. Evet. Manzara bakımından ve tarih bakımından en güzel yerlerinden biri olan Suriçi bölgesi arkadaşlar. Suriçi ve Suriçi'nin yeni yapılanmış hali. Şurada da meşhur Hevsel bahçeleri. İleride Dicle Üniversitesi, Dicle Vadisi. Genelde sebze meyve ekimi çok yapılıyor Dicle Vadisi'nde. Gecekondu yerler Benusent Mahallesi diye geçiyor. İleride On Gözlü Köprü. Şurada ileride Şehitlik semti. Ve burada Suriçi, Keçi Burcu suları. Hemen önümüzde Balıkçılarbaşı. Şurada Balıkçılarbaşı Camisi olsa gerek. Çeşitli camiler var. İleride dört ayaklı minare var. Meryem Ana Kilisesi'nin çanı var. En tarihi yerlerinden biri burası.
Ve çok güzel. Gelen herkesin görmesi gereken yerlerden biri. Tarihi Kurşunlu Camisi ve tarihi Sur içindeyiz. Sur'un yeni yapılarını görüyoruz burada. Bunlar yeniden yapılan yerler. Şurada daha önce tabelacı atmış. Restorasyon için. Ve bu da tarihi Kurşunlu Camisi. Fatih Paşa Kurşunlu Camisi diye geçiyor. Diyarbakır'daki olayların zamanında şu caminin üst tarafı kurşunla kapalıydı. Hatta orası tamamen çökmüştü. Yeniden yapıldı. Kurşunlu Camisi. İleride Saray Kapı. Sur içinde şu anda olaylardan sonra yapılan yeni yerler ve Kurşunlu Camisi uzaktan hali görünüyor. İleride Saray Kapı arkadaşlar. Şu bayraklı yer Saray Kapı. Yerleşimin ilk yeri, Diyarbakır'daki ilk yerleşim yeri şu bayraklı yer. İlk yerleşim yeri. Tarihi Sur içindeyiz ve Saray Kapı'dayız. Diyarbakır'ın ilk yerleşim yeri bu Saray Kapı civarında. Şu büyükte zaten kazılar devam ediyor. Huriler zamanında ilk yerleşim yeri. Şu anda millet bahçesi tarzında yeşil alan olmuş. Güzel bir çevre bakımıyla daha güzel olacak. Ve Hazreti Süleyman Camisi. Diyarbakır eskiden Bizans İmparatorluğu'na bağlıyken İslam orduları tarafından buradan açılan bir gedikle İslam orduları şehre giriyor. O yüzden o gün burada ölen savaşçılar için bu cami yapılmış. Yaklaşık tarih 632 yılını gösteriyor. Milattan sonra 632 yılları. Takriben Hazreti Ömer zamanında olan bir olay. Tam tarihi ama 630'lu yıllar yani belki birebir 32 olmayabilir. Fakat o yıllarda Olan bir olay. Şu an gördüğünüz iç kale dediğimiz yer. Yani Diyarbakır'ın ilk yerleşim yeri. Antik şehir burası. Evet arkadaşlar, şu anda surların dışındayız. Doğal bir kayanın üzerine yapılmış surlar. Şu anda Hazreti Süleyman Camisi'nin olduğu yer, ilk yerleşim yeri. Hazreti Ömer zamanında bir dişi köpeğin yavrularına ekmek götürüp bir kanalizasyondan surların içine giren İstanbulluların köpeği takip edip surlarda yola çıkıp sur kapılarını açmasıyla Diyarbakır Bizans'ın elinden Arapların eline geçiyor. Şimdi takriben 630'lu yıllar. Şurada Dicle Vadisi, Dicle Vadisi, ileride Dicle Üniversitesi. Yani yukarıda bugün yağmurlu bir güne denk geldik. Şu anda Dicle Vadisi. Surlar bu şekilde devam ediyor. Tam çok güzel. Gerçekten görülmesi gereken şu gördüğünüz Dicle Nehri arkadaşlar.